Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Yine küçük çantalarda farklı tasarımlar, farklı düzenlemeler içeren bir video olacak. E, elimde görmüş olduğunuz bu çok e, bu, bu motiften çok yaptım. Ben hatta bu motiften büyük çanta da yaptım. Çok da güzel duruyor. Farklı renklerle tasarladığınızda da çok harika. Çok tavsiye edeceğim bir motif gerçekten. Battaniyelerde de güzel duruyor. Hırkalarda da güzel. Her şeye yakışıyor gerçekten öyle bir motif. E, yapımı da öyle çok abartılı değil. Yaprak kısmı bakın şöyle, yani üç D dediğimiz, kabartmalı dediğimiz, artık hangi isimle isimlendirirseniz öyle bir motif. E, büyüklüğü de gayet ideal. Bakın şöyle gayet güzel. E, dediğim gibi çok amaçlı kullanılabilecek bir motif. Ben bundan bugün ne yapacağım sizinle? Bunu çantaya dönüştüreceğiz. Arkadaşlar bir tane ya da arkasına da yapmak isterseniz iki tane, ki bence arkasına gerek yok. Çünkü zaten kabartmalı bir motif. Sadece bir yüzünde olması yeterli. Yani bir motif yaptığınızda bunu arkalı önlü çantaya çok rahat dönüştürebileceğiniz bir motif. Peki bunun üzerine nasıl bir çalışma yapmayı düşünüyorum? Ha, bu arada bu motifin yapılışı kanalımda var. Ben linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Bu motifin üzerine düz sadece trabzanlarla daha önce çalışma yaptım. Çanta çalışması, telefon çantası yapmıştım. Şimdi bunun üzerine model uygulamayı düşünüyorum. Yani yukarıya doğru da farklı sade bir model uygulamayı düşünüyorum. Uygulamayı düşündüğüm model de bu arkadaşlar. Şöyle bir model. Çok sevimli duruyor. Küçük kafesler şeklinde yakışacağını düşündüğüm için bunu uygulamak istiyorum. Bunu şimdi bunun üzerine beraberce uygulayacağız. Bunun da yine yapılışı kanalımda sıralı modeller adlı oynatma listesinde var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi biz bunu bunun üzerine nasıl uygulayacağız? Birinci olarak e, modelin şu kısmına modeli uygulayacağız arkadaşlar. Ön yüzümüzü tamamlayacağız. Sonra değiştireceğim. Şurayı da arka tarafına aynı modeli uygulayıp komple, yani önce ön tarafı tamamlayıp sonra arka tarafı tamamlayıp sonra kenarlarını birleştireceğiz ve sonra da çanta sapımızı örmüş olacağız. Şimdi hemen e, içindeki açık renk sarıyla e, tamamlayacağım modelimi. E, bordoyla düşünmedim. Çok koyu renk olacağı için biraz daha canlılık katması için e, bu açık renk sarıyı kullanacağım. iki buçuk milim tığım var ve makasım var. Hemen ipimi sabitleyecek şekilde alıyorum. Düz tarafından ilerle şey şuradan ilerliyorum. Ters tarafından ilerleyeceğim ki model düz olarak başlamış olsun. Şimdi şuradan ipimi sabitledim. Köşe kısmına bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. bir, iki atladım. Üçüncünün içerisine şöyle alayım bunu. Şu ipi bir gizleyeyim mi arkadaşlar? O beni rahatsız eder şimdi. Şöyle. Şunu ben sonra gizlerim. bir, iki atladım arkadaşlar. Üçüncünün içerisine İpimi sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki tane atladım. Üçüncünün içerisine yine bir sık iğne yaptım. Yine beş zincir çektim. iki atladım. Üçüncünün içerisine geldim. Bu sırayı komple böyle gideceğiz arkadaşlar. beş zincir çekiyoruz. iki zincir atlayıp üçüncünün içerisine bu şekilde bakın bir, iki, yine üçüncünün içine geliyorum. Evet, şimdi sona geliyorum arkadaşlar. beş zincir çektim ve sondaki hemen köşe kısmına battım. Şöyle bir zincir çektim. Bakın şöyle bir görüntü olacak. Şöyle bunlar yuvalarımız. Bunların içerisine şimdi çalışacağız. Hemen dönüyorum. Şimdi burada burada iki zincir çektim ve şunun içerisine şöyle kaydırma yaptım. Orta kısmına gelmek için. üç zincir çektim. Bu ilk trabzanım. Aynı yere bir tane daha, bir tane daha ve bir tane daha. dört tane trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şuradaki ikinci boşluğumun içerisine sık iğne yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. Bir sonrakinin içerisine yine dört tane trabzan yapacağım. Tekli trabzan. Bakın şöyle. İlkine dört tane tekli trabzan oldu. Bir sonrakine bakın şu şekilde dört zincir çektim. Sık iğne, dört zincir çektim. Bir sonrakine geçtim. Şimdi ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Tekrar dört zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki boşluğumuzun içerisine, yuvarlağımızın içerisine sık iğne. Tekrar dört zincir çekip bir sonrakinin içerisine dört tane tekli trabzan. Şurada bir ip çatallanması olmuş. Bazı iplerin dokusu çok farklı oluyor. Böyle bölünmeye, ayrışmaya çok elverişli. Onları örmek de insanı biraz zorlayabiliyor. Bu sarı ip onlardan biri.
Bakın bu sırayı böyle ilerleyeceğiz. Şöyle görüntümüz böyle olacak. Tamamlayayım geleyim. Sıra sonuna geldim. Bakın sıra sonuna geldim. Şimdi burada e, bu yuvarlağın içerisine sık iğne yaptım ama bir sonrasını bağlayacağım yer yok. Ne yapıyorum? Burada yine dört zincirimi çekiyorum. Bunun tepe noktasına şöyle uzun bir trabzan yapıyorum. Batacak bir yer varmış gibi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı işlemi yapacağım. Şu ilk başlangıçta yaptığımız vardı ya, sadece batacağımız yer farklı olacak. Şimdi ona dikkat edelim. Şimdi beş zincir çektim. Buraya değil arkadaşlar, önümdekine değil de şuradaki dört tane yan yana trabzan olan kısmın başlangıç noktasına bir sık iğne yaptım. Yine beş zincirimi çekiyorum. Bu sefer şu dört trabzanın bitiş noktasına batıyorum. Yine beş zincir çekiyorum. Yine şuradaki başlangıç, yani bir başlangıcına bir de bitişine e, sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bu sıra, yani zaten model iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Dolayısıyla biz şu an tekrar kısmına başlamış olduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyorum. Bunun büyüklüğü sizin isteğinize bağlı ile olacak arkadaşlar. Ne kadar büyük olmasını istiyorsanız çantanızı ona göre ayarlayacaksınız. Şuradan hemen e, dört taneydi ya, onun en başındaki kısma bu şekilde kaydırdım. Tekrar iki zincir çekip üst tarafa kaydırarak çıktım. Yine aynı işlemleri yapacağız şimdi. Bakın üç zincir çekiyorum. Bu ilk trabzanım. Yanına üç tane daha yapıp dörde tamamlıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa, pardon, üst üste. Bu şekilde yaparsanız modeller hep üst üste tekrar eder ama burada olduğu gibi çaprazlama ilerler, ilerlesin diye düşünürseniz arkadaşlar, burada değil de bir sonrakinde yapacaksınız. Yani şöyle diyeyim. Şimdi bunu da göstermiş olayım. Şimdi burada kaydırma yaptım ya ben. Biraz daha uzun bir kaydırma yapıp tam ortasına gelmemiz lazım. Şu, bu ipin azizliği. üç zincir çektim. Tam şimdi şu tepe noktasına geldim. Buraya şey yapmışım gibi, şunun gibi yapmışım gibi düşündüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu sefer şu orta yere batıyorum.
Yani biraz önce yaptığımda modeller hep üst üste gelirdi. Onu da deneyebilirsiniz. O da bir model, o da bir tarz. Ama böyle olunca biraz daha farklı duruyor. Onu deneyelim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi buradakinin tepe noktasına geliyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Bu sefer şuradaki boşluğa dört tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle göstereyim. Biraz önce yaptığım gibi yapsaydım bunun üzerine şuraya yapacaktım. Hep yukarı doğru sıra sıra ilerleyecekti. O da bir model. O da güzel oluyor. Ama böyle yaptığımda bakın şurası boş oldu. Bir sonraki sefer buralara beş zincir çektiğimde burayı dolduracağım. Bu şekilde ilerliyor. Arkadaşlar bunu dediğim gibi çantanızın büyüklüğünün ne kadar olmasını istiyorsanız onun büyüklüğü kadar uzatın. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Ben bir üç sıra daha, iki üç sıra daha yaparım. O zaman geri dönerim. Siz de düşündüğünüz büyüklükte yapmış olursunuz. Sonrasında da arka tarafını örmeye başlarız. Arkadaşlar bu kadar uzunluk benim için yeterli diye düşündüm. Şimdi son sıramı yapıyorum. Son sırayı yaparken şöyle. Yine bu beş zincir çekmiştik ya daha önceden. Şimdi bu sırayı komple onlarla tamamlayacağım. Ama bu sefer beş değil dört zincir çekiyorum. Neden? Ağız kısmını biraz daha derli toplu tutması için. Şimdi dörder zincir çekeceğim. Ve son sıramı sadece sıralı trabzan yapmayı düşünüyorum. Modeli bitirmiş olacağım. O da e, çantanın ağız kısmının daha düzgün durmasını istiyorum. Aynı şeyi arka tarafta da yapacağım. Yani size de tavsiye ederim. Öyle yaparsanız daha düzgün olacağını düşünüyorum. Hemen dördüncü zincirimi de çektim. Şu şekilde. Şimdi dönüyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Şimdi buradaki boşlukların içerisine tekli trabzan yapıyorum. üç zincir çekmiştim. dört zincir çektiğim yere üç trabzan yaptım. Orta kısmına da battım. Şimdi yine bir, iki, üç. Şuraya da batıyorum düzgün durması için. Orası dördüncü olmuş oluyor. bir, iki, üç. Dördüncüyü şu bağlantı sık iğne yaptığım yere yapıyorum. Bu şekilde bunu tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle düzgün duruyor. Bitiş kısmımız şöyle.
Tamamlayayım geleyim. Evet, sıra sonuna geldim. Bitirdim. Bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim ve arka tarafının yapımına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi arka tarafının yapımına geçeceğim. Şöyle buradan şöyle ilerleyeceğiz. Bu tarafa kapak gibi. Dolayısıyla yine ters tarafından başlayacağım. Çünkü aynı modele başlayacağımız için biraz elime ip sarıyorum. Aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Sadece başlangıcını göstereyim. Evet, tersten başlama sebebim neydi? Şuradaki trabzanların düzünün düz tarafta kalması için. O yüzden tersten başlıyorum. Hemen yine köşeye geldim. Şuradan köşeden bağlantımı yaptım. beş zincirimi çektim. iki tane atlayıp üçüncüye geliyorum. bir, iki, üçüncüye geldim. Sık iğnemi yaptım. Yine aynı şekilde. İpinizin kalınlık ya da inceliğine göre zincir sayınızı azaltabilirsiniz ya da artırabilirsiniz arkadaşlar. Çok ince ise daha fazla zincir çekebilir. Çok kalınsa daha az çekebilirsiniz. Bu şekilde burayı komple karşıya geçiyorduk. Model iki sırada tekrarlıyordu biliyorsunuz. beş, iki tane atladım. üç, dört, beş. Evet, sıra sonuna geliyorum. Şurada yani biraz fazla boşluk kaldı. İkiye bölsem mi diye düşündüm ama gerek yok. Şimdi tekrar iki zincir çekiyorduk. Hatırlayın, düze dönüyorum şimdi. Şunun orta kısmına kaydırma yaptım. Şimdi buraya üç zincir çekip ilk trabzanımı ve yanına yine üç trabzan daha yaptım. dört zincirimi çektim. Önümdeki boşluğun içerisine sık iğne. dört zincirimi çekip bir sonraki trabzan kümelerime başladım. Evet, iki sırada tekrarlayacak dedik. Şöyle modelimizi kurduk. Şimdi bu kısım arka tarafımızı oluşturacak bizim. Dolayısıyla aynı büyüklüğe erişene kadar, yani bunun boyuna gelene kadar bunu örmeye devam edelim.
Evet arkadaşlar, bakın arka tarafını ördüm, bitirdim. Umarım siz de örmüşsünüzdür. Çok şirin durdu gerçekten. Ee, bundan, bu modelden bluz da eminim çok güzel olacak. Şimdi iki tarafın hemen şöyle birleşimini yapıyorum. Şimdi aşağıya doğru arkadaşlar şurayı birleştireceğim, çantanın kenarını. Burada e, ben şöyle trabzanı mesela denk geldim, şu şekilde birleştirdim. Ben, ben şu şekilde ikişer zincir çekerek birleştirme yapmayı tercih ediyorum. Daha güzel durduğunu düşünüyorum. İster e, iki zincirden sonra e, içerisine isterseniz böyle e, tra-, şeyle, sık iğneyle, isterseniz kaydırmayla birleştirin, sorun değil. Ama bu şekilde yaptığınızda daha düzgün duracağına garanti edebilirim. İkişer zincir çekiyorum arkadaşlar ve bunları şu şekilde birleştirerek şu şekilde aşağı iniyorum. üç zincir de çekebilirsiniz. Yani önemli olan e, bu kenarı şöyle kasma olmadan birleşmiş olması. iki zincir veya üç zincir. Mesafe uzunsa üç zincir çekebilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi burada şuradaki sık iğneye denk geleceğim. Ee, belki ipi kesip şuradan tersten gitsem daha da güzel durabilirdi ama ben ipi kesmedim. Şimdi buradan ikişer zincirle ilerliyorum. Şu şekilde birleştirerek bu şekilde ilerleyerek gidiyorum şöyle. Bakın bu şekilde. Evet, düzgün duruyor. Herhangi bir problem yok. Bordo olan sık iğneli kısmı birleştiriyorum arkadaşlar. Yani şöyle. Bakın devam ediyorum.
Buradaki başlangıç noktasına geldim. Sağlam olması için iki kere battım. İpimi kesiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın herhangi bir problem yok. Bu da böyle bir e, dekor gibi oldu. Bunu şuradaki ipimi içe doğru çekeceğim. Şuradan giriş yapayım. Evet. Şimdi burası böyle. Şimdi buraya geliyorum. Buradan ister buradan gidin, ister biraz önce yaptığımız gibi buradan. Tamamen size kalmış. Ben yine buradan gitmeyi tercih edeceğim. Çünkü buradan başlayıp da ilerlersem burada bir fazlalık oluşmaz. Şurası daha düzgündür. Ama buradan gelirsem böyle ilerili gerili olabilir. O zaman da istediğim güzellikte durmaz. O yüzden şuradan bir sabitliyorum ve aynı diğer tarafı yaptığım gibi yapacağım arkadaşlar. Tepe noktasına iki defa yan yana bat-, batıyorum daha düzgün durması için. Sonra iki zincirle devam ediyorum birleştirmeye. İki zincir çektim. Bu şekilde bu şekilde birleştirmeye devam edelim. Bakın çok farklı ve güzel oldu. Evet, burayı birleştirelim, sonra çantamızın sapını yapalım. O da farklı olacak. Şimdi arkadaşlar çantamız hazır. Bakın bu şekilde güzel oldu. Şimdi e, sapını da aynı içindeki e, modelle yapmak istiyorum. Kendine uygun. Şimdi burada birleştirme yaptık ya. Burası tam ortaya denk gelen yere iki tane yapacağım. Bir tane öncesine, bir tane de sonrasında. Yani toplamda ben burada dört tane trabzan yapacağım. Birinci üç zincirim ilk trabzanım. Hemen yanına bir tane, hemen o başlangıç sırt kısmına bir tane daha, bir tane de yan tarafına yapıyorum. dört tane trabzan yaptım. dört zincir çekiyorum. Ve buradaki sondaki üçüncü ile dördüncünün arasına dört zincir değil de beş zincir çekiyorum. dört ile beşin arasına bir sık iğne yapıyorum. üç zincir, hatta dört zincir çekiyorum. Bunun içerisine yine bunu dört zincire tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine çeviriyorum. Yine dördüncü ile beşincinin ortasına batıyorum. Yine dört zincir çekiyorum ve buraya dörde tamamlıyorum trabzan sayımı. Bakın içindeki modelle aynı olmuş oluyor. Şimdi beş zincir çekiyorum.
Ve yine bu noktaya bağlantı yapıyorum. Sapı içindeki modelle aynı şekilde yapmış oluyorum. Böylece çok uyumlu bir sap oluşmuş olacak çanta sapı. Kendiyle uyumlu. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar sapımızı istediğimiz büyüklüğe kadar getirelim. Bakın. Bence çantanın sapı da çantanın modeline iyi uydu. Yani ben, benim içime sindi. Ee, benim içime sinmediği zaman arkadaşlar, yaptığım şey içime sinmiyorsa onu söküyorum genelde. Hiç üşenmiyorum. Yani yarıya kadar ördüğüm kazak bile sökmüşlüğüm vardır. Güzel olduğuna inanmam lazım. Çünkü bana güzel gelmeyen başkasına da güzel gelmeyecektir. Ya da benim beğenmediğimi bir başkasının beğenmesini bekleyemem. Yani düşüncem o. Şimdi bu bakın şu şekilde ilerleyecek böyle. Ee, istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapıp bağlantıyı yapacağız. Bitirelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, sapı istenilen istediğim uzunluğa kadar getirdim. Bunun şöyle düz durmasına lütfen dikkat edelim ve şimdi buradan aynı şekilde şöyle tutuyorum. Bakın şu orta kısmı buraya denk getiriyorum ve e, tam sırt bölgesinden bir tane bir öncesine kaydırıyorum. Sonra bir tane hemen sırt bölgesinin olduğu yere kaydırıyorum. Yani şuradaki çantanın sapının tam oraya ortalanmasını sağlıyorum. Yine aynı şekilde kaydırma yapıyorum. Bunu buraya sağlam bir şekilde bu şekilde tutturuyorum arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle öncesine, bir iki öncesine de kaydırma yapıyorum ben. İki, iki ilmek daha. Sonra bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sonra ipimi gizleyeceğim. Bu şekilde sapımız da buna uyumlu oldu bakın. Model çok uygun oldu. Bence çok güzel bir çanta oldu. Umarım sizler de keyifle örersiniz. Ee, siz de kullanırsınız diyeyim. Böyle çok tatlı bir çanta oldu. Ee, arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olur, bildirimlerinizi açar, yorum ve beğenilerinizi esirgemezseniz sevinirim. Bu kanalımı büyütmeme yardımcı olacak. Şimdiden teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.